Multiple sklerozun belirtileri de kişiden kişiye göre değişiklik göstermektedir. Aynı kişide zaman içerisinde farklı seyirler göstermektedir. Hastalık başlangıç döneminde çoğu hastada bir atak ile başlar. Atak dediğimiz durum bulanık görme olabilir. Ortalama hastaların %20 kadarında bir bulanık görme ile başlar. Genellikle ağrılıdır, puslu görme şeklinde olur. Saatler, günler içerisinde ilerler. Bazen tam görme kaybına kadar gidebilir. Bir diğer sık belirtisi duysal belirtilerdir. Duysal belirtiler bir kolda uyuşma, gövdede uyuşma, yüzde uyuşma ya da ayaklarda uyuşma şeklinde, uyuşma, karıncalanma, iğnelenme şeklinde olabilir. Bunlar da saatler, günler içerisinde ilerler. Sonra belli bir seviyeye gelir. Daha sonra kendiliğinden geçebilir. Özellikle hastalığın başlangıç döneminde kendiliğinden geçerler. MS'in bir diğer belirtisi motor belirti diye dediğimiz kuvvet kaybı ile ilişkili belirtilerdir. Bu bacaklarda kuvvet kaybı şeklinde olabilir, bir kolda kuvvet kaybı şeklinde olabilir. Beyin sapı diye dediğimiz bölge etkilenirse çift görme, yüz felci, yüzde uyuşma gibi belirtilere neden olabilir. Yine denge sistemi etkilenebilir hastalıkta. Denge sistemi etkilenince yürümede zorluk, konuşmada zorluk hastalığın belirtilerinden olabilir. İdrar sıkıntısı ve bunun yanında daha nadir olarak epilepsi nöbeti, baş dönmesi, işitme kaybı gibi belirtileri de olabilir. MS'in bir diğer belirtisi de kognitif belirtiler diye dediğimiz unutkanlık, depresyon, zihinsel işlevlerde bazı azalmalar gibi durumlardır ki bunlar daha çok hastalığın ilerleyen dönemlerinde görülebilir. Tabii ki bu belirtiler her hastada görülmemektedir. Hastalık başlangıç döneminde atak ile başlıyor şeklinde söyledik. Ataklar başlangıçta 2-3 yılda bir ortalama olabilirken ama tabii bazı hastalarda senede birkaç defa, bazen 5 senede bir olabilir. Daha sonra atak sıklığı azalır ama iz kalma yani özür kalma riski artar. Biz de bu nedenle hastalığı erken dönemde, atakların olduğu dönemlerde iz bırakmadan tedavi etmek istiyoruz. Son zamanlarda MS artık son derece iyi bir şekilde kontrol edilebilir bir hastalık haline gelmiştir. Erken tanı, uygun tanı ve uygun tedaviyle hastalık eskisi gibi özürlük yapan bir hastalık olmaktan çıkmıştır. Bu nedenle MS teşhisi uzun vadede hastaların koltuk değneği, tekerlek sandalyeye bağlı kalacağı anlamına gelmiyor. En azından hastaların çoğu için bu şekilde. Günlük yaşamda eskiden olan, tedavilerin yetersiz olduğu dönemlerde olan hastalarda bu şekilde tekerlek sandalyeye bağlı, koltuk değneğine bağlı hasta sayımız da fazladır. Bu nedenle MS tanısı olduğu zaman kendimizi internete girerek böyle hastalarla karşılaştırmamamız, kıyaslamamamız gerekiyor.